Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zoretanin tedavimin birinci ayı hakkında bahsetmek istiyorum. Bu sabah kontroller için doktora gittim. Ve doktor ilacı arttırma kararı aldı. kırk miligrama çıkartacaktı ilacı. Çıkartacaktı dedim az önce duyduğunuz gibi. Çıkarmadık çünkü sırt ağrısı gibi yan etkileri oldu. Bunun için ilacı otuz miligramda tutmaya karar verdik. Çok sıcak geldi. Evet, geri döndüm. Aşırı sıcak geldiği için üstümü değiştirdim. Neyse, devam edeyim. kırk miligram alma gibi bir karar verdi doktor. Ama bunun üstüne ben e, sırt ağrımın olduğunu söyleyince kırk miligram vermekten vazgeçti ve otuz miligramdan devam etti. Onun üstüne yanında E vitamini, e, antibiyotik ve bir tane de krem verdi. Birazdan size onları da göstereceğim. İlk ayımdan bahsetmem gerekirse eğer, ilk ayda sivilcelerim bayağı arttı ikinci haftada dediğim gibi. Yüzüm e, ikinci haftadan daha çok soyulmaya başladı. Şu anda soyulmam azaldı. Dudaklarım aşırı derecede kurudu. Onun için kullanan arkadaşlarımın tavsiye ettiği birkaç tane kremi kullandım dudaklarım için. O şekilde birazcık daha dudaklarımın kuruluğu hafifledi. Daha rahatladı dudaklarım. Lip balm gibi kremler aldırttılar. Onun üstüne e, farklı bir de yan etkim olmadı. E, sporda geri dönebileceğimi söyledi doktor. Ben zoretanin tedavisinde spor yapılmaması gerektiğini okumuştum. Çok ağır olmadığı sürece de spor yapmaya devam edebilirmişim. Onu söyledi doktor. Hafif tempoyla spor devam edebileceğimi söyledi doktor. Onun için de şu anda mutluyum. Çünkü pandemi dönemindeyiz biliyorsunuz. Ve spordan başka yapabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok şu anda bildiğiniz. Dışarı çıkamıyoruz, edemiyoruz. Ben profesyonel bisikletçiyim. Sürekli arkadaşlar antrenmana çıkıyorduk. Ama karantina dönemleri başladıktan sonra e, ve üstüne ben de zoretanin tedavisine başladıktan sonra antrenmanlara çıkamaz oldum. Evde spor yapayım diyorum. Ağırlık kaldırmamın zararlı olduğu söyleniyor. Bunun için bayağı moralim bozuktu açıkçası son zamanlarda. Artık spora geri dönebileceğim için de gayet mutluyum. Şimdi size ilaçları göstereyim. Eczane poşetimde ne var videoma hoş geldiniz. Şimdi poşetimizden ilk önce on miligramlık bir tane zoretanin çıkıyor. Bunu sabahları içmem söylendi. Ya daha doğrusu sabah bir yazmışlar tok karnına. Daha içmedim. Sonra ikinci ilacımız çıkıyor. yirmi gramlık zoretanin ilacı. Bunu da akşamları içmem söylenmiş. Yine tok karnına. Burada şöyle bir ilaç var. Bu antibiyotik ilacım galiba. Bunu üç gün kullanmam söylendi. Yani yirmi dört saat arayla günde bir kez zaten yirmi dört saat olursa. Tok karnına içmem lazım bunda. Devam edersem Cleocin T diye bir e, krem verdiler. Bu yüze sivilcelerin olduğu bölgeye uygulanan bir krem. E, sürülüyor yani rolon gibi bir krem, öyle diyeyim size. Birazdan göstereyim zaten bunu. Daha önceden de kullanıyordum bunu. Ayrıca şöyle bir de E vitamini verdi. Bu E vitamini de yan etkilerini azaltması için önerdi doktor. Günde bir kere de bundan içeceğim. Bu Cleocin T ilacına gelirsek eğer, şöyle göstereyim kameraya. Dediğim gibi rolon bir ilaç bu. Ee, zaten şu şekilde de göstereyim burayı. Bu sivilcenin olduğu bölgeye masaj yaparak uygulanan bir krem. Ayrıca etrafı seramik gibi bir şey, ben bunu gitar çalarken de kullanıyorum. Mesela size küçük bir örnek vereyim. Diye mesela girdikten sonra atıyorum Aytenli Kadının solosunda giriyorum. Gibisinden bir yararı da var bunun açıkçası bana. Tek sivilceleri geçirmek işine yaramıyor tabii ki de. Bulduğumuz şeyleri değerlendiriyoruz. Evet, müzikli güzel kısa bir videomuz olsun bu da. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı ve aşağıda bulunan Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.